Bakın yenerim diye Herrera ile geldik. Ki orta her zaman gol getirir. Raheem Sterling. Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte kardeşim Cemal'le birlikte e, D L S'de V S'ler atacağız. İki maç oynayacağız. Cemal hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün dediğim gibi çok istediğiniz işte e, Cemal abi de görmek istiyoruz dediniz. Böyle facecam'de beraber olmak için arkadaşlar mutfağa geçtik ve mutfakta ilk kez yatay modda videoyu çekiyoruz. Öncelikle arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın çünkü video çok güzeldi. Cemal'le bir maç ayarlayalım dedik arkadaşlar. Benim internetten dolayı hükmen üç sıfır mağlup saydı. Tekrardan oynayacağız. Cemal kendine güveniyor musun?
Güveniyorum tabii.
Kendine güveniyor arkadaşlar. Benim üç oyuncum var. Cemal'in de üç oyuncusu var. İyi. Benim e, kim var? Pickford var. E, Herrera var ve Raheem Sterling var. Arkadaş maçını başlattım. Ayaz X'siz kodunu girdim. Cemal de kodunu girsin. İyi olan kazansın. Ne güzel karlı hava da denk gelmişti ama maalesef internetimden ötürü o bir de açık hava geldi. Neyse açık havada oynayalım. Karlı hava çok güzel olurdu. İki maç oynayacağız. Gene internetim G G gibi. Umarım internette çok sıkıntı yaşamam. İyi olan kazansın Cemal. Başarılar.
Sana da
Goz. Başladı Kurbanski. Müller. Ya el, ya bir şey diyeyim, elimin ayarı yok. Hendrik. Marakas. Arkadaşlar uzatmalar da dahil fakat iki maç oynamayı düşünüyoruz. Bakalım iyi olan kazansın dedik. Niepoort, Urbanski. Sterling. Cemal ne düşünüyorsun?
Hmm, yenerim ben seni ya.
Golleri <laughs> yenerim diyor arkadaşlar, bakın yenerim diyor. Herrera ile geldik. Ki orta her zaman gol getirir. Raheem Sterling gol gelmedi. El Muhammed'e. Odriozola. Çok iyi ancak bet. Sterling. Ya benim bu hesapta e, bir challenge düşüncem var. Yapabilirsem yapacağım da. Daha ona da var gibi. Diğer hesapta kadroyu da ayarlamaya çalışıyorum. Teixeira iyi geldi. Benzema fena oynamıyor. Watkins kontra. Sterling yetişir. Ya Sterling, McLaughlin. Offside.
Offside.
Offside Cemal. Offside, offside. Net offside. Offside'de yakalandık gibi. Şu yatay kamerayı daha önce kullanmadığım için bana biraz garip geliyor. Bu arada yanlış oynadım galiba. Yok, Watkins. İyi pas. El Muhammed'i. Hızlı bir oyuncu. Gol getirebilir bize. İyi pas. Sterling gelmedi. Odriozola. Şimdi kadrolarımız zayıf. Kadromuzu tabii güçlendirdiğimiz zaman da güzel videolar gelecektir. Lig hakkında biraz konuşmak gerekirse lig hakkında arkadaşlar ben e, Juventus kadromu tamamlamadım. Juventus kadrosu tamamlandığı zaman herkese duyurularımı yapacağım. Biraz zaman alacak bir şey ama sizlerin de kadrosunu kurması, kurması açısından önemli tabii ki de. Bet. Yani kadrolar sıkıntılı olduğu için çok da istediğimiz gibi gitmiyor açıkçası. Herrera iyi geldi. Benzema. Forvet hattı çok güçlü onun. En azından Benzema'sı var. Bence gol. Nasıl geçmedi Antonio?
Abi iyi maç, iyi maç. Yani çekişmeli geçip pozisyon bulamıyoruz ama çok iyi müdahale. Olmadı McCowan. Yapma Müller.
Müller.
Müller. Rahat rahat.
Önüne geçti. Benzema çok hızlı.
Herrera ilk yarı bitti.
Yarın ne kadar çok.
Cemal ilk yarıda hiç böyle pozisyon bulamadık ha ikimiz de.
Ben de sen de.
Aynen. Şut da yok, bir şey de yok ama bakalım ikinci yarı nasıl olacak. Umarım beklentilerimizi karşılayan bir maç olur. Ya benim internet problemi olmasaydı ilk maç böyle e, karlı da hava olacağı için çok güzel geçiyordu gibi. Şimdi Dzeko, ooo Dzeko'su da var, iki tane böyle uzun boylu oyuncu, niye oraya attın ki?
Lan. Benzema mı?
El Muhammed'i Sterling'e doğru, Sterling, Raheem Sterling çok hızlı. Raheem Sterling uzaktan deneyeceğim gibi. Sterling.
Çok kötü oldu.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Çok kötü vurdum, acayip kötü vurdum. Şahlandalar mı? Nasıl bir oyuncu ismi artık? Kaleci ismi hatta diyelim.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Benzema, Urbanski hatayı yaptık gibi Bet. Ya. El Muhammed'i. Sterling. Şimdi top bizde, McCowan. Çok güzel. Raheem Sterling'e doğru Sterling.
Ne?
Kaleciden harika bir kurtarış. Raheem Sterling, R B'mi değişeyim. Değişmedi. Korneri kullan diyen oyuncuyu Herrera yapacağım. Muhtemelen Cemal'e efsane bir gol atabilirim. Eğer istediğim gibi gelirse. McCowan top direkten döndü. Sterling tekrardan deneme olmadı. Odriozola. Şimdi kontra şansı. Karim Benzema gole gidiyor. Karim Benzema. Karim Benzema. Karim Benzema ama olmadı.
Lan.
<laughs> Oo, Dzeko top direkten döndü. İki pozisyon. Bir top benim tarafımdan, bir top onun tarafından derken iki top direkten döndü. Şimdi Sterling. Kontraya çıkamadık. McLeod offside, offside, offside. İki net pozisyon. Biri benim, biri Cemal'in. Ee, iyiydi aynen.
Direkten döndü ya.
Biz de değişikliğimizi yapalım. Çok da hoşuma giden bir değişiklik olmadı. Uzun oynayacağım. Defans arkasına doğru. Ee, Lie yeni oyuna girdi ama Urbanski, McCowan gol geldi gibi ama McCowan çok yavaş. Maçın uzatmalara gitmesini de çok istemiyorum. Ama belli de olmaz abi. Benzema çok tehlikeli geldi. Müller. Yetişmen lazım. Yetişmen lazım. Kendi kalemize doğru mu? Hayır, Cemal vurmuş topa.
Yetişmem sandım da.
Şimdi degajımızı kullandık. Bet bir roşeta <laughs> abi böyle bir şey yok. Hata inanılmaz Müller. Benzema kaleci inanılmazı kaçırdı.
Korner. Maç başı.
Tekrarına baka inanılmazı kaçırdı. İnanılmazı. Kaçmaması gerekiyordu.
Walker, Ahmet Person değişikliğimizi yaptık. İyi yere gönderdi. Bu bir kontradır sayın seyirciler, sayın seyirciler, <laughs> sayın seyirciler. Bu bir kontradır ama kontrayı çok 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 cüretkar bir şekilde harcadık. Çok cüretkar şekilde harcadık. Niye Port? Yetişemedik. Kim sakatlandı?
Oo.
Watkins sakatlandı. Jack Watkins. Oyuncu değişikliklerine gidelim abi. O da sakatlandı. Ee, evet o da gitti abi, şaka gibi. Kimi değiştireceğim ki abi? Kimse yok ki. Hadi bir C F'de forvet aldım abi. Yapacak bir şeyim yok çünkü. Hadi. McCowan yetiş. Çok güzel. Raheem Sterling'e doğru. Sterling, Sterling, Sterling. Sterling. Raheem Sterling geçer mi? Sterling geçti. Şutu da attı. Gol geldi. Raheem Sterling.
Dakika doksan ya.
İnanılmaz bir gol attık. Cemal'e son dakika şoku. İzleyelim Cemal. Yalnız çok güzel çalımlar ya. Acayip iyi çalımlar. Raheem Sterling'e doğru Sterling. Harika vurmuş. Ve Cemal'in pilini çektik gibi doksan artı beş ilk maçı biz mi kazanacağız? Niye oraya attıysa bilmiyorum ama galiba ilk maç bizim. Vassell uzun gönderdi. Sterling'e doğru kaleci çıkıyor ama maç neredeyse ve neredeyse bitmek üzere. Şahlandalar. Uzun degaj. Bir gol şansı. Tehlikeli geldi. Loeder. Loeder. Yapma. Loeder. Orta. Kaleci Pickford.
Hadi be.
Kaleci Pickford. Son dakikada kazanmayı başardık. İlk maçı kazandık. Şimdi sıra ikinci maça geçeceğiz hemen. Hızlı bir şekilde. Ee, bakalım ikinci maç ama vallahi güzel maçtı ya.
Çok iyiydi.
Çok iyi maçtı. İlk maçımızı kazandık. C P'lerimizi de aldık. Şimdi Meite'nin biraz daha şut özelliği yüksekti. Meite oynatacağım. C M pozisyonu biraz daha e, elle tutulur bir oyuncu aldım. Goss'u aldım oraya. R B pozisyonunda buraya aldık. Fena bir... Niye konuşamadık ya? Fena bir oyun ortaya koymadık ama arkadaş maçında Ayaz X X dedim. Hadi bakalım, bol şans, umarım karlı hava gelir. İkinci maçımız güzel olur. Ee, fark etmez ya, hava durumu çok da önemli değil gibi. Açık bir hava, sorun değil. İkili forveti var. İyi olan kazansın.
Aynı sistem. Zaten değiştirecek pek oyuncu yok.
Aynen Cemal, mecbur yani, yapacak bir şey yok. Cemal'in kadrosunu gördünüz. Odriozola, Dzeko ve Benzema. Bende ise işte Pickford, Herrera ve Raheem Sterling. Yalnız Cemal için şanssız bir maç oldu. doksanda tabii benim de direkten dönen topum oldu ama Cemal'in pozisyonu da çok netti. Meite. Meite arkadaşlar gücü düşük ama şut özelliği yüksek oyuncuların başında geliyor. Bu beni açıkçası biraz mutlu ediyor. En azından bu hesapta e, yapmak istediğim challenge'lar olana kadar burayı yapacağız. Herrera tehlikeli geldi. Herrera bir şut, kaleci. Şahlandalar. Ee, geçen maç şut atamamış idik kırk beş dakika boyunca. Bu maç şutları bulduk. Çok tehlikeli geldi. Karim Benzema'ya doğru. Benzema çaprazdan şut deneyecek. Karim Benzema, o şutu denemen lazımdı. Benzema inanılır gibi değil.
Lan.
İnanılır gibi değil. Bu pozisyonu harcadı. Bu pozisyonu harcadı. Akıl alır gibi değil.
Bu sefer güveniyorum ya.
Yalnız benim de e, ilk şutumu erken atmam, onun da atması bence maç için çok iyi. Sterling kaleci. Bir şey diyeyim mi? Önüme düşeceğini zannetmedim. Direkt vurayım dedim.
Ha.
Watkins. Pası aktardı Sterling, offside, offside, offside olmaması lazım. Offside olmaması lazım.
Offside.
Offside. Mark Login, Loglin. Öyle mi diyoruz? El Muhammed'i. Tehlikeli geldik Meite. Çok tehlikeli bir oyuncu. Önüne uzat Meite. Maracas Herrera. Orayı kapatamadık bir türlü Antonio. Şimdi Meite. Mike Cohen pasını aktardı Antonio'ya doğru. Antonio işte Benzema'yı gördü. Ee, etkili geldi. Çok etkili geldi. Boynum da ağrıyor abi. Artık böyle biraz daha dik durasım geliyor. Oo, hata. Cemal, senin hatan daha büyüktü.
Ben görmedim.
Şimdi bir kontra. Sterling iyi geldik. Meite. Meite. Ya istediğim gibi. Apam baba, anne videodayız. Anne videodayız, gelme. Anne videodayız, gelme gelme. Kameraya girme. Allah'ım yarabbim ya. Annem ee, anlamıyor mu? Yatay çekiyor, yatay. İşini sonradan görsen anne. Anne video çekiyoruz. Sen video çektiğimi gören stresli olur musun? Video çekiyorum video. Allah'ım yarabbim. Video çektiğimi görüyorsun. Sinir ediyor ya, yemin ederim. Sterling'de kendi. Sterling'de kendi.
Yani.
<laughs> Anneme laf yetiştirirken golü buldum. bir sıfır öndeyim. Çok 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 ilginç. Gerçekten çok ama çok çok ilginç. Karim Benzema, Karim Benzema, Karim Benzema top direkten döndü.
Nasıl bir şut?
İnanılır gibi değil. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Gene öndeyim. Gene avantajlıyım. Şu gözlüğümü bir takayım bakalım.
Şanssızlık işte.
Ekran e, yatay falan nasıl duruyor? Güzel duruyor ya. Çok kötü durmuyor. Abi boynum ağrıdı. Ne yapacağız bilmiyorum. Anne kapıyı kapatır mısın? Videodayız annem. Kapıyı kapat, sessiz ol. Videodayız anne. Bitsin ondan sonra gidersin. Bir dakika bekle anne. Beş dakika bekleyeceksin ha. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Pickford pası L Sterling. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz.
Ela.
Karim Benzema top üstten dışarı.
Oha, o kadar kötü vurmaz yani.
Şimdi <laughs> abi böyle bir şey yok. Ander Herrera. <laughs> Annem <laughs> gelme dedikçe aklına geliyor. Acayip ya. Sterling pası aktardı Meite'ye, Meite, Meite, Meite kaleci.
Böyle bir şey yok. Video neye döndü? Kardeşimle versus annem videomuzu bastı diyeceğim. <laughs> Leite uzaktan bir şut. Leite kaleyi bulsa. Leite'nin şutu Meite ya, Leite diyorum. Meite'nin şutu özelliği gayet iyi. Oyuncu değişikliği altmış bir dakika geride kaldı. Meite'yi değişmeyeceğim. Şut özelliği çok yüksek çünkü. E, forvet arkası gibi bir oyuncu oynatacağım. Urbanski oynattım. Kavu'yu oynattım. E, daha fazla değişiklik hakkımız yok. Biraz miladımızı doldurmuş gibiyiz. Evet, değişiklikler benden de geldi. Cemal'den de geldi. E, gene üstünüm. Cemal P E S Mobile bilseydi Cemal'le P E S Mobile oynardık. P E S Mobile çok bilmiyor. Hatta oynamıyor daha doğrusu. Bilmiyor demeyelim de telefonu eğer bir gün değişirse arkadaşlar çok e, çok kazanırsam ona telefonu alırım ama çok kazanamıyorum işte.
Müller.
Çok kazanmam lazım. Aynen, destekleriniz lazım.
Destekleriniz lazım.
Ona da güzel bir telefon alır. Raheem Sterling uzaktan bir şut gol getirir. Sterling kalecisi çok iyiydi. Kalecisi çok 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 iyiydi. Ya sanki bu maçta iki sıfır kazanacakmışım gibi. Yapma çocuk. Tehlikeli geldi. Loeder.
Şutu çok iyi.
Loeder. Loeder.
Bu kadar olmaz.
Sırkar. Çok şanslıyım. Çok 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 şanslıyım. Teixeira. Hangi Teixeira ya? Bence Benzema ile kullan.
Öyle yapacağım zaten.
Karim Benzema. Frikikleri Cemal'in arada güzel oluyor. Benzema kaleci.
Müthiş bir gol.
Çok güzel bir gol attı.
Plase'nin gelmesi güzel olmuş.
Koayu. Bet güzel. Newport. Yapma hadi artık yapma ya. Plase diyorsun da Cemal şey gibi ya, ben top dönüyor da. Çok plase gibi mi vuruyor bilmiyorum derken Loeder, Newport, Newport.
Ya.
Abi siz ne yapıyorsunuz ya, beni çıldırtacaksınız. Pickford uzun gönder. Çok uzun gönderdi. Sterling'e gelir mi, gelmedi. Şimdi Sterling güzel. Harika. Meite, Sterling, kanat bomboş. Urbanski'ye o kadar hızlı bir top attık ki. Çok hızlı top attık. Çok. Bat ne yapıyorsun? Kaleci çıkman lazım. Kaleci çıkman lazım. doksan artı beş birader. Yapma bak. Travis. Teixeira çok kötü yere yetişemez ya. Yetişem. Yetişiyordu.
Yetişiyordu aslında. Biraz hızlıydı.
Pickford. Bet. Loader. Çiftten gitti. Yemin ederim ben pasa basmadım ya.
Hadi.
Pasa basmadım Benzema.
Karim Benzema.
Of, müthiş.
<laughs>
Harika bir frikikti.
Aynen çok iyiydi ya. Çok iyiydi. bir bir. Uzatmalar. Annem gelme gelme. Videodayım anne, gelme ya. beş dakika sabırlı ol lütfen. Anne gelme işte. Kapıyı kapatır mısın? Niye açıyor? Allah'ım yarabbim.
Devam. Dur, oyuncu değiştirme şeyim var ha.
Devam devam. Vay benim de var gerçi ya, bir tane değiştireyim. Kim oynatacağım ki? Herrera oynatacağım ya. Benim oyuncum kalmadı. Allah'ım video <laughs> çok değişik boyutlara gitti.
Orta saha aldım ya. Çok çökmüş bitmiş de.
Sterling.
Lan nasıl?
Urbanski. Travis. Leonard. Güzel pas. Sterling. Tehlikeli geldik. Meite. Meite.
Lan dağıldı lan oyuncular.
Meite. Bir şey diyeyim mi? Çok hızlı, çok kötü.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
<laughs> Benzema. Benzema hatayı yaptırdım ya sana. Şimdi Benzema'nın önüne düştü. Şans eseri düştü.
Lan vuramadım.
Pickford bence gol geldi.
Sen bir de kırmızı kart gördün değil mi?
Kırmızı, kırmızı, kırmızı gördüm. Ona rağmen de hata offside. Ne? Offside'ı versene, yemin ederim durmuşum.
Offside.
Offside diye durmuşum birader, ne yapıyorsun ya?
Sen stoperi kimseye aldın mı?
Yo.
Ben diyorum bu açık nereden geliyor?
Çok iyi geldik Ahmet. Ahman Person oyuna yeni girdi. Tehlikeli oyuncu. İyi orta gol getirir. Ahman Person arka direğe mi? Urbanski kafa vuramadı.
Of!
Urbanski nasıl vuramadın?
Zor çıkardım.
Kayu pası. Şimdi Meite'ye. Meite. Şimdi Sterling'e. Sterling.
<laughs> Çok güzeldi.
Şimdi Loeder tehlikeli geldi Karim Benzema. <laughs> Sterling show yapayım derken bizi nasıl?
Lan! Kaleci!
Nasıl?
Kaleci çıkardı.
Cemal'e değişik bir şey deneyeceğim. Abi güçlü oyuncularım yok ki. Sterling falan geriye çektim ama kontra için kontra için yaptım da.
Hadi Antonio.
Daha hızlılar koşarlar diye kontra işe yarıyor ama ama Person <laughs> hızı daha iyi, gücü daha iyi. Ama Person yetişirsin. Ama Person kale boş yetişemedi. Taktiğimiz inanılmazdı. Yalnız kontraya düşüyordu.
Offside.
İnanılmaz bir taktik yaptım. Sterling gücü yavaş diye Aman Person'u ileriye uca taşıdım ama bakalım bu sonuç verecek mi? Son dakikalar yüz on sekiz penaltılar mı yoksa kazanan Ayaz Game T R mi? Urbanski.
Hadi be.
Penaltılar. Cemal valla penaltılarda artık şans işi ya.
Abi kaçırırsan da bir şey olmaz. Ne direğe vurdu? Panenka'yı direğe vurdu. Karim Benzema kullanacak. O da kaçırdı. Akıl alır gibi değil. Urbanski, Urbanski, Urbanski. Köşeyi denedim, o da kaçırdı. Loader, Loader. Ahman Person, Ahman Person.
Hadi lan.
Gene direkt üçte sıfır. Leonard, Leonard. Harika kurtardık. Abi benim iyi oyuncum yok mu kullanacak ya? Raheem Sterling varmış. Sterling, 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 Sterling. Bir tane kurtarmam lazım. Urbanski oğlum, inanılır gibi değil. Neler oluyor? Pickford kullanacak. Kaleci Pickford geliyor. Pickford atarsın. Atarsın Pickford. Atarsın. Pickford kaçırdı.
Çıkardı. Çok iyi.
McCowan. McCowan kaleciyle geliyor. Scotland. Attı ve Cemal tebrik ederim. Arkadaşlar bir maçı ben kazandım. Bir maçı Cemal kazandı. Annem sık sık kesti ama bence güzel bir video oldu. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Cemal ne demek istersin?
Serinin devamını gelmesini istiyorsanız e, like atmayı unutmayın.
Like atmayı. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Konuşamadım ya, böyle bitiriş.